Herkese merhaba. Serenay Sarıkaya ve Kıvanç Tatlıtuğ'un başrolünü oynadığı Aile dizisinin yeni bölümünde tansiyon yükseldikçe yükselecek. Aile dizisinde sırlar tek tek ortaya çıkacak ve dizide aile içinde soğuk savaş başlayacak. Dizinin bu haftaki son sahnesinde Aslan'ın evlenme teklifine hayır diyen Devin, Aslan'a evlenme teklifi etti. Aslan'ın cevabını az çok tahmin ediyoruz. Devin'e evet diyen Aslan, Devin ile birlikte aynı evde yaşayacak. Aslan'ın annesi Hülya bu duruma çok bozulacak ve Devin'in evlilik sözleşmesi imzalamasını isteyecek. Oğlunu kimseyle paylaşamayan Hülya bu evliliği bozmak için elinden geleni yapacak. Aslan ile birlikte yaşayan Devin, Aslan'ı daha iyi tanımaya başlayacak. Aslan'ın hiç görmediği öfkeli yüzüne şahit olacak ve bu durum onu çok korkutacak. Aslan'ın abisi Cihan Devin'i ziyaret edecek ve terapiye bir hasta kılığında gelecek. Amacı Devin'i yakından tanımak olacak. Aslan'ın görüştüğü kızlara saran abi Devin'e de saracak ve Aslan bu durumu öğrenince aile içinde kıyamet kopacak. Aslan ve Devin arasında birçok pürüz çıkacak ama sonunda bu evlilik gerçekleşecek. Soykan ailesine katılan psikolog Devin kendini sıra dışı olayların içinde bulacak. Bir tarafta aşk, bir tarafta da aile içinde soğuk savaşlar yaşanacak. Aslan'ın amcasının karanlık yüzü gelecek bölümde ekrana yansıyacak ve Aslan'la uğraşmaya devam edecek. Şimdilik bu kadar. Takipte kalın, hoşça kalın. Kanala abone olabilir, videoları beğenebilir, altlarına yorum yapabilirsiniz.